Merhaba arkadaşlar. Bugün neşeli değilim çünkü arkadaşlar bugün deprem oldu. beş nokta sıfır arkadaşlar. Ee, iyi misiniz? Bir dikkat edin, bir dışarı çıkın arkadaşlar. Ee, beş nokta sıfırdan sonra biraz daha deprem oldu arkadaşlar. Bir iki üç tane daha oldu arkadaşlar ama küçük küçük oldu. Zaten her gün zaten küçük küçük oluyor arkadaşlar ama mesela ben yatakta zıpladım. Şöyle bildiğiniz üzere şöyle bir masa var. Bu masa böyle bir titremeye başladı. Herhalde zıpladığımdan dedim. Bir iki üç kere zıpladım. Tekrar devam etti. Durdum. Tekrar devam ettim. Ee, ben de ne yapacağımı bilemedim. Ee, anneme deprem oldu diye gittim. Annem de dedi evet deprem oldu. O zaman da zaten biz karşıya gidiyorduk arkadaşlar. Hmm, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Umarım iyisinizdir. Kendinize çok dikkat edin.